Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. İşte yeni eğitim sistemimiz hakkında bir son dakika gelişmesini duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Hoş geldiniz. Eğitim sisteminde koronavirüsü salgını kapsamında büyük bir sıkıntı yaşanıyor. Bu dönemde eğitimin nasıl olacağı merak konusu olurken bir brifing verildi ve Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim Komisyonu üyelerinin sorularını yanıtladı. Bakan Selçuk, temel dersler için düşündükleri farklı sistemlerden ders saatlerinin azaltılmasına kadar birçok konuda önemli değerlendirmelerde bulundu. Ayrıca Bakan Selçuk, verilen brifingde daha çok uzaktan eğitimin yani EBA nasıl işlediği ve yapılacak yenilikler üzerinde durdu ve dezavantajlı grupların EBA'yı ve uzaktan eğitimi kullanabilmesini sağlamaya dönük çalışmalar yapıldığını ifade etti. Birkaç senaryo var. Milli Eğitim Bakanı okulların açılıp açılmayacağı, açılırsa nasıl olacağı gibi konularda pandeminin seyrine göre Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri doğrultusunda karar vereceklerini söyledi değerli izleyicilerimiz. Ayrıca Bakan Selçuk açıklamalarında vaka sayısı kaç olursa açacaksınız sorusuna yanıt vererek "Bizim için bir rakam yok. Bilim Kurulu'nun tavsiyesine uyacağız. Ama her türlü ihtimale karşı hazırlıklarımızı yapıyoruz" dedi değerli izleyicilerimiz. Hibrit modelden bahsetti Sayın Milli Eğitim Bakanı. Hibrit model, bunun yanı sıra Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk açıklamalarında daha önce açıkladığımız hibrit modele göre yüz yüze uzaktan eğitim bir arada verilecek. Yani yüz yüze ve uzaktan eğitim bir arada verilecek. Haftalık 40 saat olan ders saatleri düşürülecek. Ders saatlerinin 20 saat olması üzerinde duruluyor. Matematik, Türkçe, fen bilgisi gibi temel dersler okulda yüz yüze verilecek. Coğrafya, beden eğitimi, tarih, hayat bilgisi, sanat gibi dersler ise uzaktan eğitim olacak. Sınıflar ikiye bölünecek. Bir grup pazartesi, çarşamba, cuma, diğer grup ise salı, perşembe, cumartesi günleri okula gidecek ifadelerini kullandı. Ders saatlerinde azaltma, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk açıklamalarında seyreltilmiş eğitim modeline göre okulda verilen temel derslerin saatlerinin de düşürülmesi planlanıyor. Örneğin matematik haftalık 6 saat ise 4 saati okulda, 2 saati de EBA üzerinden verilecek. 40 dakika olan ders saatlerinin de 30 dakikaya çekilmesi, sınıfta kalma süresinin azaltılması üzerinde de çalışıldığını öğrenildi ifadelerini kullandı değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalınız.